My son, I found you a new heart.
Kendi kalbini veriyor.
I just need to tell you a few things. I want you always to listen to your mum, because she's your best friend. And family is so important. And girls, you're too young for them now. But when the time comes, treat them like princesses, because that's what they are. And if you say you'll do if you say you'll do something, do it. Because your word should be your bond. And if you have a chance to make money, go for it. Even if you have to sell out once in a while, don't be an idiot like your dad.
Bugün ağlattınız beni.
Everything's so much easier with money. Don't smoke. Don't take drugs. Try to be kind and honest. If someone tries to hurt you, be a man and stand up for yourself. And try not to get caught up in the bad things. There's so many good things out there. I will always be here for you, no matter what. Right here. See you later, son. I love you.
Ee, şimdi hanginiz çocuklarınız için canınızı vermezsiniz? Bu birinci soru. Hanginiz evlatlarınız için canınızı vermezsiniz?
Adam param olmadığı için çocuğuna kalp yaptıramıyor. Durumu yok çünkü. Diyor ki benim kadar aptal olma diyor. Para kazanma şansın varsa parayı kazan diyor. Şimdi yaşadıklarımız hiçbir şey için Allah'a isyan etmeyeceğiz. Her zaman için dürüst, namuslu evlatlar yetiştireceğiz. Herkesin bir kaderi var bu dünyada. Kimi yoksullukla sınanıyor, kimi varlıkla sınanıyor, kimi her zaman şansının kötü gittiği için sınava tutuluyor. O yüzden kimse lütfen hayatı boyunca dik dursun. Bugün ben bu gözyaşları o e, babanın çaresizliği içinde kendi canından bir parçasını, kalbini oğluna vermesini ve daha sonra büyüdüğünde o babanın kalbini o videoyu izleyerek babasının ne kadar doğru bir adam olduğunu, ne kadar onurlu bir adam olduğunu görmesi için çekiyor. O yüzden sizlerden tek bir ricam var. Lütfen e, hepinizden rica ediyorum. Annenize, babanıza, annenize, babanıza kötü söz söylemeyin. Annenizi, babanızı kırmayın. Annenizi, babanızı incitmeyin. Üzmeyin. Sizi Allah tarafından anne baba yönlendirilmesiyle dünyaya geliyorsunuz. Hele anneler, hele annelerimiz. O yüzden lütfen sizlerden ricam, hiç kimse hiç kimseyi kırmasın. Çocuklarımızı da yalnız bırakmayın. Lütfen, çünkü ortalık çok karışık. Allah rızası için bunu vermemdeki tek sebep e, gerçekten çok duygusallaştık. Ve eşimin bundan haberi yoktu bu bölümden, öncekinden evet. Vardı. Bunu da e, ben duygusallaştığım için vermek istedim. Emin olun bir şeyler hissettiniz, hissettirdim size. Şimdi